İlimizin güzide ilçelerinden biri olan Şarkışla ilçemizin kanayan bir yarasından bahsedeceğim. Şarkışla Organize Sanayisi'nden bahsedeceğim. 2005 yılında kuruluş protokolü hazırlanan, 2012'de kesin kabulü yapılan Şarkışla Organize Sanayi Bölgesi maalesef bugün çok kötü durumdadır. Bugün itibariyle 49 kişinin istihdam edildiği organize sanayi bölgemizde maalesef sorunlar çözülemediği için istihdam artmaz, parseller dolmaz oldu. Öncelikle şöyle sorunlara biraz bakalım. Buradan ben mi şey yapayım, değiştireyim? Şarkışla Organize Sanayimiz. Şimdi yollardaki öncelikle altyapı sorunları ve yollardaki durumdan biraz bahsetmek istiyorum. Şu an toprak üstüne kilit taş döşenmiş durumda. Bu kesin kabulü yapılmış için. Bilmiyorum buradaki kıymetli meclis üyeleri abilerimize daha önce bu konudan bahsedildi mi? Veya görüldü mü? Gösterildi mi ki Cengiz abi daha önceki dönemde muhakkak ilgilenmiştir ama çözüm noktasında ne yapıldığıyla ilgileniyorum ben işin aslı. Drenaj yolları yine. Su giderleri. Yani bunlar binlik boru olarak kabul edilmiş. Ama şu an görüntüde binlik olmadı. 300'lük boruyla yapıldığı göz önünde. Kilit taş parke 10 santim olarak kesin kabul yapılmış. 7-8 santim kilit taş parke döşenmiş durumda. Şimdi bizim yaklaşık tabi organize sanayiye 40 milyon 50 milyon lira gibi bir para harcanması gerekiyor. Bugün de bunun üzerine çok konuşuldu. Hani yer aranması gerekiyorsa ben Şarkışla'yı burada birinci plana konulması gerektiğini düşünüyorum. Sebebi şu, Demirağ'da zaten mevcut cazibe bölgesi. Burası muhakkak dolacaktır, talep de vardır. İnsanların da geleceğini biliyorum. Ama bizim burada henüz cazibe merkezi olmayan Şarkışla Organize Sanayi Bölgesi için bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Yani şikayet etmek kolay. Hepimiz şikayetçiyiz. Ama çözüm ne yapılabilir? Onun hakkında konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Öncelikle Şarkışla Organize Sanayi Bölgesi'nin yeri yanlış söylemini bir keresinde kaldırmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bunu kaldırıp başka yere taşıma şansımız yok. Ki bugün Demirağ Sivas'ın merkezinden yaklaşık 20-25 kilometre öteye yapıldı. İşte diyorlar ki Şarkışla'nın organizesi uzak. Ve Şarkışla merkezi 10 kilometre. Demirağ 25 kilometre yapıldı. Demek ki burada uzaklıkla herhangi bir sıkıntımız yok. Tabii burada 3 yolumuz olduğunu düşünüyorum. Bunlardan biri cazibe merkezi ilan edilip 6. bölge teşviklerinin buraya uygulanması. İkincisi Organize sanayi hemen bu kısmın bir tık üstünde 2 milyon 200 bin metrekarelik bir alan daha var Şarkışla Organize Sanayisi'nin üstünde. Kaymakamlık bununla alakalı çalışmayı başlatmış. Talepler oluşturulmuş. Eğer burayı organizeye katabilirsek başkanım, uygun bir kredi imkanı da doğuyor. Uygun faizli. Bu da alternatif bir yol tabii. Tabii üçüncüsü de bizim odamızın öncülüğünde bakanlığın devreye sokularak bu işin yaptırılması olabilir ki Bakan Bey, Mustafa Bey buraya geldiği zaman yemekte ben de söz aldım. Şarkışla'nın cazibe merkezi olabileceğini söylediğimde onun da ben yeşil, yeşil, yeşil ışık yaktığını fark ettim kendi adıma. O da olumlu düşünüyordu. Kendisi de onayladı. Tabii bizim burada şöyle bir ihtimal daha var. Tren yolu geçiyor organize sanayinin yanında. Yani hep demir ağ yaparken işte tren yolu, tren yolu diyoruz. Şarkışla'nın hemen organize sanayisinin dibinden de yine bir tren yolu geçiyor. Bunu da organize sanayine tali bir hat çekilerek, buna başvurarak, devlet demiryollarına başvurularak buradan da bir hat çektirilip tekrar en azından yatırımcının gelmesi için bir sebep bulabiliriz. Ayrıyeten odamız önderliğinde başlatılacak her türlü girişimin sadece Şarkışlalı olarak benim değil, diğer Şarkışlalı STK üyeleri ve iş adamlarının da yanımızda olduğunu da size belirtmek isterim. Bu sadece gönülde değil, resmiyette de böyle. Yani Şarkışla OSB'nin pay ortağıyız ve memleket adına da yine orada sorumluluğumuz var. Günün şikayet etme günü değil, OSB'yi toparlama günü olduğunu düşünüyorum. O yaptı, bu yaptı günü değil, istihdamı artırma günü olduğunu düşünüyorum. Günün göz ardı etme günü değil, baş tacı etme günü olduğunu düşünüyorum. Siz kıymetli meclisten bu konuyu baş tacı etmenizi rica ediyor, saygılar sunuyor, teşekkür ediyorum.